Sayın Atavatan YouTube kanalımızın izleyenleri, Türkmenistan Gündemi haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün bültenimizdeki haber başlıkları: Türkmenistan Kadınlar Birliği ve Kızılay'ı Türkiye'ye on bir ton insani yardım gönderdi. Türkmenistan, Kazakistan sınırına kadar otomobil yolu inşa edecek. Türkmenistan ile Kırgızistan kargo taşıyıcılara kolaylıklar sağlayacak. Ve son haberimiz, Türkmenistan'da yosun kullanarak hidrojen üretmek için deney yapıldı. İlk haberimiz, Türkmenistan Kadınlar Birliği ve Kızılay'ı Türkiye'ye on bir ton insani yardım gönderdi. Türkmenistan Kadınlar Birliği ve Türkmenistan Ulusal Kızılay Derneği, Türkiye'nin Ashgabat Büyükelçiliği işbirliği ile Türkiye'deki depremzedelere yaklaşık on bir ton insani yardım malzemesi gönderdi. altı Şubat tarihinde meydana gelen çifte depremden etkilenen bölgelere Kadınlar Birliği dört nokta bir ton ve Türkmenistan Ulusal Kızılay Derneği altı nokta sekiz ton hijyen kiti, giysi ve gıda dahil olmak üzere insani yardım gönderdi. Birkaç gün önce yirmi sekiz Şubat tarihinde Türkmenistan Kadınlar Birliği'nin de Türkiye'ye sekiz nokta altı ton insani yardım gönderdiği belirtilmişti. Türkmenistan, Kazakistan sınırına kadar otomobil yolu inşa edecek. Türkmen halkının ulusal lideri, Türkmenistan Halk Meclisi Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Rusya'nın Vozrojdeniya Tasarım ve İnşa Şirketleri Grubu Başkanı Igor Bukato ile Türkmenbaşı Karaboğazköl Kazakistan otoyolunun inşaatını görüştü. Bukato, planlanan otomobil yolunun çizimlerini sundu. Otoyolun çok şeritli olacağı, üzerine güvenlik kameraları kurulacağı, dijital bir sistemin getirileceği ve yolculara, kargo taşıyıcılarına hizmet vermek için tüm koşulların yaratılacağı kaydedildi. Türkmen halkının ulusal lideri otoyolun küresel ulaşım altyapısının bir parçası haline geleceğini kaydetti. Kargo ve yolcu taşımacılığının hızlandırılması, lojistik hizmet kalitesinde önemli bir iyileşmeye gidilmesi, uluslararası taşımacılık ve transit altyapısının genişletilmesine ve komşu ülkelere ticari ve ekonomik ilişkilerin önemli ölçüde güçlendirilmesine katkıda bulunacağı ifade edildi. Geçen yıl Ağustos ayında Türkmenistan'da Hazar Denizi bölgesindeki Karaboğazköl Körfezi boyunca Türkmenistan'ı komşu Kazakistan'a bağlayan ulaşım yolunun bir parçası olacak bir karayolu köprüsünün temeli atılmıştı. Üçüncü haberimiz, Türkmenistan ile Kırgızistan kargo taşıyıcılarına kolaylıklar sağlayacak. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı ve Kırgızistan Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı, ulaştırma alanında devletler arası işbirliğinin genişletilmesi konusunda iki ülke temsilcileri için çevrim içi müzakereler düzenledi. Toplantı katılımcıları, yük taşıyıcıları için kolaylıkların sağlanması yönünde müzakerede bulundu. Yetkililer, tır şoförleri için vize rejiminin düzenlenmesiyle ilgili bir dizi konuyu değerlendirdi. Transit yük taşımacılığı alanında Türkmenistan ile Kırgızistan arasındaki ortaklığın Verimliliği vurgulandı. İki ülke temsilcileri ayrıca ulaşım alanındaki en iyi uygulamaları incelemenin uygunluğuna da dikkat çekti. Yetkililer uluslararası yapılarla işbirliğini güçlendirmenin önemine vurgu yaptı. Kırgızistan Ulaştırma ve Haberleşme Bakanı Tilek Tekebayev, Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Türkmenistan'a bir çalışma ziyareti gerçekleştirmişti. Bakan ile yerel yetkililer arasında yapılan görüşmelerde karayolu taşımacılığı ile gerçekleştirilen yük taşımacılığı düzeyinde ikili ortaklık konuları ele alınmıştı. Son haberimiz, Türkmenistan'da yosun kullanılarak hidrojen üretmek için deney yapıldı. Türkmenistan Bilimler Akademisi Teknoloji Merkezi uzmanları yosun kullanarak hidrojen üretimi üzerinde bir deney gerçekleştirdi. Yerel basında yer alan habere göre deneyin bir parçası olarak bilim adamları yoğun yosun ekimi için tasarlanmış Heliobrazo deneysel kurulumunu göle indirdiler. Dört günlük araştırmanın ardından laboratuvar analizleri için numuneler alındı ve tek hücreli yosunların üretimi tespit edildi. Testler sonucunda bilim adamları yosun yetiştirme ve daha fazla hidrojen elde etme olasılığını doğruladılar. Tek hücreli yosunlar tarafından salınan hidrojenin birikmesi için kum ile şeffaf kaplama arasında bir hava boşluğu oluşturdular. Ortaya çıkan gaz bir kompresör tarafından yüksek basınç tankına pompalandı. Hidrojen elde edildikten sonra tuzlu toprakları eski haline getirmek için yosunlar kullanıldı. Sayın Atavatan YouTube kanalımızın seyircileri, Türkmenistan ile ilgili Türkçe haberlerimizi atavatan turkmenistan nokta com haber sitemizden takip edebilirsiniz. İyi günler.